Sprunki'nin çok korkunç bir kayıp bölümünü buldum arkadaşlar. Aşağıdan video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu ne? Şu an seviye bir ile seviye iki arasında bir paralel evren gerçekleşiyor galiba. Ve seviye ikiden bir şapka geldi, seviye bire taktı falan. Ne oluyor abi? Şu an seviye bir karakterleri seviye iki dünyasında ve herkes seviye iki karakterlerinden korkuyor. Şapkalı adam. Aa! Wanda'yı, şey, Wenda'yı seviye iki yaptı. Ve bizim robot da ona vurdu. Abi! Ne yapıyor? Bizim ağaca vuruyor. Ve o da seviye iki olacak. Ağaç da seviye iki oldu. Robot da seviye iki oldu. Robotun ismi Lion'dı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an seviye bir Sprunki karakterlerinin hepsini seviye iki yapıyorlar. Bakın bu da normal bir seviye bir karakteri. Oo! Seviye ikiden bizimkiler onu ele geçirmeye gelmiş. Ve bizimki korkarak kapıyı kapatıyor tabii ki ama çok geç. Oo! Sanırım direkt bıçağı kalbinden ortasından ikiye ayıracak. Çünkü seviye ikide öyleydi. Kapana kısıldı. Çok korkuyor ve kalbine batırdı gerçekten. Oo! Oho! Aa, havada böyle kesti, gördünüz mü? Şu an seviye bir karakterlerinin nasıl seviye ikiye geçtiğini görüyoruz. Bu da boğuluyormuş. Nefessiz kalarak kafasını kesmiş. Abi çok iyi. Bu da alnının ortasından silahla kurşun yiyordu. Öyle seviye iki oluyordu. Diğer pembenin de yüzü yırtılıyordu. Abi çok değişik. Lan! Niye dışarıda bırakıyorsun? O seni korumuştu. Hain. Oha! Abi çok korkunç bu animasyon. Bu animasyon çok korkutucu. Adam Wolverine gibi kapıları kırdı ya direkt. Ve şimdi sıra yüzünde, yüzünü de yırtacak. Aa! Bir tane daha. Aa, aa! Aa, ağlıyor lan. Bunlar sevgili miymiş? Ne kadar seviye iki karakterine de dönüşse hala aklının bir yerlerinde, yani eski seviye bir zamanlarını hatırlıyorlar demek ki. Bunlar da birbirinden hoşlanıyorlarmış ama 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 eyvah. Kim geldi acaba? Bizimkiler.
Oha! Hiç acımadan öldürüyorlar direkt ya. Tek hamlede lan. Sıra bunda. Bu ateş ve suya çok benziyor. Ateşe benziyor ya bu. Sevgilisini görüyor ve dışarı çıkıp ona bakarken. Ona, bu da, buna da travma oluyor galiba. Herhalde. Ay yok. Yine bu şapkalı adam ona zarar veriyor. Oo, oo. Oha! Ne, ne yırt? Aa, aa, oha oğlum. Bu da ağaca geliyor ve ağzı yırtılıyor. Evet, bu da öyle kalıyordu zaten. Gözünü açıyor ve sevgilisi ağlayarak yanına geliyor. Abi. Çok duygusal lan. Hem korkunç hem duygusal. Ve sarıldı abi. Seviye iki karakteri yani kötü bile olsalar. Anladınız arkadaşlar siz beni yani anladınız. Ve onlar da kötü oldu. Sırada bu ikisi, bu ikisi var. Bunlar ne olacak acaba? Direkt seviye ikiye geçtiler ve ne oluyor lan, burası neresi diyorlar. Ve mister Sun. Aa, o bunu böyle yapıyormuş demek ki. Direkt gözüyle. Dost dosta yapar mı lan bunu? Dost dosta yapar mı lan bunu? Demek ki bunu da en yakın dostu yiyormuş ve o yüzden böyle yarım yüzü kalıyormuş yani. Sky, Sky. Aa. Aa. He, Sky'da da o yüzden demek ki demirler var ağzında, suratında. Hmm. Şimdi şeytan. Bu şeytan boynundan mı asılıyordu? Galiba. Bu da üzülüyor lan. Seni vurduğum için özür dilerim diyor ama. Aa, bir şey olmadı ama buna. Oo. İkinci hamle. Aa, bizim bu seviye bir karakterler yaşıyor hala. Diğerleri onu takip ediyor. Eyvah, siz bittiniz. Şu takıma bak. Oho, asla yenilmez takım. Bir dakika. Hayır. Kendini feda ediyor. Siz gidin diyor. Ben yem olacağım, onları oyalayacağım diyor. Abi. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Oy. Çok güzel. Bir daha. Ça ça ça. Oy. Ne yapıyor lan bu? Ama tabii ki şapkalı adam. O da bu şekilde mi ölüyor? Aa. Abi. Çok garip lan. Çok duygusal. Vallahi kötü oldum ya.
Eve giriyorlar. Bunlar da herkes korkuyor. Ve onları korumak için onlar da kendilerini feda ediyor. Aa, bu nasıl bir animasyon? Yani şu an korkmak için izliyorum ama bir ağlayacağım yani arkadaşlar. Şu an bütün eski dostları bunlara saldırıyor. Hepsini dövüşüyor. Oha! Çok güzel. Vur hepsine. Helal olsun be. Çok iyi. mister Sun bile yeniliyor ama siyah şapkalı adam. Ama siyah şapkalı adam. Robota bak lan. Oğlum ne güzel V S bu. Kalkan ama kalkan kırıldı ki. Aa, hepsi yaralanmış. Ve şimdi bütün herkes. Bu siyah şapkalı adam neymiş lan böyle? Ne oluyor? Kendilerini feda ediyorlar oğlum. Her şeyi düzeltiyorlar. Her şey eski haline döndü. Ve bir dakika, gizli gizli son bir dakika. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Herkes yardım ediyor ve buradakileri hastaneye götürüyorlar. Vay be. mister Sun'la göz kırpıyor. Bunlar da birbirine kavuştu. Herkes herkesi iyileştiriyor şu anda. <laughs> Animasyon tamamlandı. Çok güzeldi abi. Gerçekten korkmak için girdim ama yani bıraksanız ağlayacaktım. Ve bu videonun ikincisini istiyorsanız aşağıda videomuza like atmayı ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini tüm haline getirmeyi unutmayın. O zaman söylüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.